Şimdi bakalım. Ağaç kakan yapmaya ne dersiniz arkadaşlar? Ben büyüdüm çünkü yapabiliyorum.
Ağaç kakan. Doğru mu duydum?
Böyle bir şöyle ağaç kakanın bir de yazısını yazıyoruz. Şimdi yazı sayalım. Yazısından da ha, burası daha iyiymiş. Göster Kinan'da. Burada başka sayfa bulurum diye çok düşünmüştüm ama şimdi başka sayfa buldum. Daha ödevim bitmedi. Ben yorulmuyorum yani. Nefesim tıkanmasın da. Bundan da bir müzik çalacağım. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Na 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 na. İşte başka sayfa geldi. Ve çizmeye hazırız. Şöyle. Ha, işte burada. Güzelce bastırıyoruz arkadaşlar. Ben size bir şarkı söylüyorum. Kalemle çizmek çok güzel. Gitti ama ben büyüdüm. Hadi gittim mi? Hadi yerim yani yiyelim. Ham. Yedim seni, yedim, yedim, yedim seni, yedim, yedim, gidim. Şarkı çok güzel değil. A, B, C, D, V, F, G. Bunun sayfaları yok. Şimdi çizelim bakalım bu sayfaları. Sayfaları çiziyoruz. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, O, V. H, N, N, V, R, I, D, R, L, Bir daha bir seslendiyor annem. Bir de çekmesine izin veriyorum arkadaşlar. Çünkü birazdan bebeğimle oynayacağım ödevim bitince. Çünkü de E, F, G, L, M, N, V, H, H, H,
Senin hayali arkadaşların mı var?
Evet.
İsimleri?
Arkadaşlar, çocuklar.
İsimleri ne?
Onlar bir, bir çocuk.
<laughs>
Çocuk yani isimlerini de de bu bir de bir de ham ham koydum.
Ham ham.
Evet, ham ham. Yani çocuklar demek.